Şimdi Mısır'la Libya'nın arasındaki deniz yan sınırı aslında Mısır'la Libya'yı ilgilendirir, başka hiç kimseyi ilgilendirmez. Yani Yunanistan'ın burada bundan dolayı zeybek havası oynaması yanlış değerlendirmeyi açıklar. E, öte yandan Mısır resen Libya ile arasında deniz yan sınırını açıklayamaz. Deniz yan sınırları ancak uzlaşıyla açıklanabilir ve kesinlik kazanabilir ve bu da yıllar süren bir müzakereyi gerektirir. E, Mısır, Libya müzakere etti mi? Hayır. Mısır, Libya müzakere edebilir mi? E, Mısır Tobruk hükümetine, doğudaki oluşuma daha doğrusu yakın ama Birleşmiş Milletler'ce tanınmış Libya hükümetiyle pek diyaloğu yok. Müzakeresi de yok. Kaldı ki bu müzakere gözden kaçacak bir müzakere değil. Yani şöyle örnek verelim. İsrail, Mısır, İsrail, Lübnan deniz yan sınırı yakın zamanda Ekim ayın on birinde malum uzlaşıldı. Ama yaklaşık bin dokuz yüz seksen altıdan bu yana müzakere edilerek.
Tabii.
Yani bir bakarsanız kırk sene. Türkiye, <laughs> Bulgaristan yan sınırı yüz otuz yıl müzakere edildi. O halde Mısır'ın böyle tek başına ben yan sınırı ilan ettim diyerek bir sonuç alması pratikte mümkün değil. Bir, burada da her şeyden önce kara sınırıyla denizin bitiş noktası önce müzakere ediliyor. Daha sonra bu açılar veya azimut değerleri ortaya çıkıyor. Onlar tamamen A'dan Z'ye iki ülkenin müzakere konusu. Bir noktayı daha ilave etmek lazım, son noktayı. Mısır resmen böyle bir şey yaparak aslında kendisini de desteklediği Tobruk'taki oluşumun e, vallahi ayağına kurşun sıkmış oldu. Çünkü aşikar ki Libya kendisine ait e, egemen alanları, yani karasularını ve deniz yetki alanlarını, yani ekonomik bölgesini kaybetmek istemeyecek Mısır'a karşı ve Tobruk bu durumda kaybeder durumda kaldı. Çünkü en yakında onlar var müzakere edebilecek. Yani ortada ben Türkiye'yi ilgilendiren bir şey görmüyorum. Yunanistan'ın sevmesi için bir sebep de görmüyorum. Ayrıca Yunanistan Mısır'la e, denizde arama kurtarma mutabakat muhtırası, çünkü bu Hamburg Sözleşmesi uyarınca yapılıyor dünyada. <laughs> Önce gelip Türkiye ile yapması lazım Yunanistan'ın. Buna bu kadar meraklıysa. Dolayısıyla ortada iç politikaya oynanmış açıklamalar var. Bence uluslararası hukuk bakımından mana taşıyan şeyler de değil. Şimdi bakın, bütün kavga o kara sınırının nerede bittiğiyle ilgili başlayacaktır böyle bir konuda.
Hı hı. Evet. Evet.
Oradan çıkacak olan açı aslında e, şeye dik olmalıdır. Arazinin genel e, eğimine dik olmalıdır.
Yani şöyle çıkması.
O dik açı yıllarca müzakere edilir. Dolayısıyla şimdi demiş ya sekiz numaralı bölgeye kadar ben uzatacağım bu hattı.
Hı hı.
E bu tek yanlı bir beyan. Bu hiçbir şey sonuç değiştirmez. Bakın ben size şeyden örnek vereyim. Biz Bulgaristan'da altmış iki derece azimutu savunuyorduk. Bulgaristan doksan dereceyi savunuyordu.
Ve aşağı yukarı yirmi yılda seksen derecede buluşuruz diye müzakere yürütüldü. Sonuçta biz Bulgaristan isteklerini kabul ettik ve doksan derecede Bulgaristan lehine çözüm yarattık. Denizde beş bin deniz mili kare yer el değiştirdi. beş bin deniz mil karesi yer el değiştirdi. Şimdi dolayısıyla burada da bunların hepsi yaşanacak. Ama bu Mısır istediği için yaşanmayacak. Mısır ve Libya müzakeresinden sonra yaşanacak. Bu aşamada, bu aşamada buza yazılmış yazıdır. Güneş çıkınca hepsi kaybolur. Bir defa bakın şu, şöyle bir çelişki yok mu? İki devlet mutabık kalıyor. Üçüncü devletler hiçbir şekilde müzakere, müdahale şansı olmayan bir durum.
Peki.
Mısır bir hamle yapıyor ve bizim müzakeremizi, mütalaamızı ve e, uzlaşmamızı ortadan kaldırıyor. Bu bunun yani bunun normal lisanla kabul edilebilir bir yanı var mı? Siz kimsiniz kardeşim yani? Mısır kim oluyor? Yani biz Birleşmiş Milletler'e tescil ettirdiğimiz bir anlaşmanın sahibiyiz.
Peki.
Siz anlaşmanın tarafı değilsiniz.
Evet. Peki.
Öte yandan üç Ekim'de de biliyorsunuz bir hidrokarbon anlaşması yaptık. Vallahi yani bence maalesef o arkadaşın bu açıklamaları kimden tavsiye alıyorsa bir gözden geçirmesi lazım ekibini. Şimdi bakın Türkiye'nin Libya ile yaptığı anlaşma Türkiye'nin elindeki deniz araştırma imkanlarını ki dünya çapında artık böyle bir imkanımız var. E, dört tane araştırma gemisi, iki tane sondaj gemisi veya üçe dört öyle sayıları. Bunlarla biz Libya'nın batısında yani Girit'in Girit'in meselesi, Girit biliyorsunuz bu bölgede kırk bin kilometre karelik bir alanı Libya'dan gasp etmişti Türkiye ile bu anlaşmayı yapmadan evvel.
Evet.
Şimdi bu açığa çıktı. Bunun iddia, iddia edilemeyeceği ortaya çıktı. Ve tabii hemen buradan tabii uluslararası şirketler çekildiler. Ve Yunanistan zor durumda kaldı. Şimdi Yunanistan bu, bu iş yaptıklarını Ege'de yapamıyor. Çünkü Bern Anlaşması var aramızda.
Evet.
Dolayısıyla buralarda manevra yapmak istiyor. Libya'da hazır bölünmüşken, çaresizken ben bunları yaparım zannediyor. Ama Türkiye'nin yaptığı üç Ekim Anlaşması A'dan Z'ye Türkiye Petrol Anonim Ortaklığı'nın Libya'ya bir destek vermesi. Ama Libya'da bu bölgede çok yoğun denizde imkanları var. Bunlar çıkar çıkar denklemi içinde çözülecek diye düşünmek lazım.
Peki.
Tabii Yunanistan'da telaşa kapılıyor. E, vallahi gerilimin büyüğü iki bin yirmi Ağustos'unda yaşanmıştı. Hı hı. iki bin yirmi Ağustos'u malum yani savaşa beş kaladan geri döndü iki taraf. E, bu bölgede Türkiye e, söylediklerini yapacak askeri altyapıya sahip. Kara, hava, deniz her üçü de bölgede oluşturulabilecek Rum veya Yunan ikilisinin yarattığı e, karşı güçlere egemen durumda. Ayrıca coğrafya bize daha yakın. Dolayısıyla coğrafya savaş sahasına yakın olanın savaşı kazanacağını söyler. E, dolayısıyla her iki bakımdan da yapılması gereken işler onların yaptıklarıdır. Fakat malumunuz e, bu kırmızı ile işaretlenen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güneydeki ruhsat sahaları e, aslında Kıbrıs Cumhuriyeti'nin yıkılmış olan Cumhuriyet'in halen Rum tarafından gasp edilerek kullanılmaya çalışılan anayasasından kaynaklanan bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hakkıdır.
Rum tarafı ya bu hakkı Türk tarafına verecektir, yani ekonomik varlığı eşit olarak paylaşacaktır veyahut Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyacaktır, savaş tazminatı ödeyip bundan sonra başının çaresine bakacaktır. İkisi de çözümdür. Türkiye gerginliği yönetirken aynı zamanda çözümleri de masada tutmaktadır. O halde Altınoğlu parsel burada e, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin ilan ettiği sahada sadece Türkiye'nin bir sahası var. Ve Türkiye bu bölgede henüz sismik yapmadı, sondaj evet. yapmadı ve bulmadı. Bulsaydı Rumlarla İsrail'in olduğu gibi aynı kuyu bölgesinde aynı rezervuara el atmış iki farklı ülke olacaklardı ve bir uzlaşı arayacaklardı. Fakat biz böyle bir şey yapmadık. Yapabilir miyiz? Yaparız. Yapmalı mıyız? Öncelik alıyorsa yapmalıyız. Aynı şey yedinci saha için de geçerli. Ama biz bunları yapmadığımız sürece bu bölgede altıncı sahada Rum tarafının, bakın altıncı sahaya dikkat ederseniz güney yarısında ne Türkiye'nin bir iddiası var ne Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir iddiası var. O halde her iki tarafın da iddiası olmayan bir yerde Rum tarafı arayıp bulup petrol çıkaracağım, gaz çıkaracağım diyorsa e buyurun çıkarın demek lazım. Yani bu bizi ilgilendirmez demek lazım. Ama bizi ilgilendiren zaman ne zamandır? altıncı sahanın kuzeyinde bizim benzer çalışmalar yaptığımız ve bulguya eriştiğimiz andan itibaren söyleyeceklerimiz. Ama bakın önce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti o bölgeyi kendisi ruhsatlaması lazım.
Lazım.
Hak iddia etmesi lazım orada.
Evet.
Bu yapılmamış. Bu eksik bir adım. Bu yapılır. Bu aynı şekilde diğer sekiz, dokuz, üç ve iki nolu sahalarda olan pozisyona getirilir orası. Sonra bir gemiler kiralanır. Mesela Türkiye'den. O sahada iddialar hayata geçirilir. Aranır, sismik yapılır. Arama sondajı yapılır. Bulgu bulunur. Bulunduktan sonra Rum tarafına Türkiye bu petrol benim, evet aşağıda rezervuarda birleşiyoruz, bunu paylaşmanın yollarına bakalım diyebilir. Ama Türk tarafı da biliyorsunuz Rumları tanımıyor devlet olarak. Anayasayı gasp edip darbe teşebbüsleriyle ülkeyi böldüğü altmış üçten yetmiş dörde kadar yaşadıklarımız sebebiyle. Dolayısıyla ortada çetrefilli bir konu var. E, ama şu an askeri gücü kullanacak bir durum bence ortada yok. Altınoğlu saha noktaya nazarından. Şimdi dünya üzerinde dört yüz elli tane uzlaşmazlık alanı var benzer şekilde. Bunların yaklaşık yüz sekseni çözülmüş, gerisi bizim yaşadıklarımızı yaşıyor. Ama askeri güçle yaşıyor, ama siyasi, diplomatik çatışmalarla yaşıyor, yaşıyor. Dolayısıyla burada yeni bir durum aslında yok. Ama biz burada diplomasiyi kullanmak zorundayız birinci sebeple. E, teknolojiyi kullanmak zorundayız ne olup ne bittiğini anlamak için. Ondan sonra da bir plan dahilinde buraya yaklaşmamız lazım. Fakat şu da var ki burada e, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ruhsat sahalarını büyütmenin de hiçbir maliyeti yok. Sahalar büyütülebilir. Bu bir an evvel yapılmalıdır. E, ayrıca Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanıtılmasının da bir e, ciddi maliyeti yok. Maliyetler zaten yapılmış durumda. Suriye ile uzlaşmamız, Özgür e, Töre çok yakından katılıyorum. Suriye ile bir an evvel uzlaşıp deniz sahalarına el atmamız lazım.
Anlaşmamızı Suriye ile yapmamız lazım. Mısır'la el sıkışmada el sıkışmayı bırakmamak lazım. Müslüman kardeşlerin desteğinde olduğumuz suçlamasından Türkiye kendisini arındırmalı ve Mısır'la da bir orta hattı üzerinde uzlaşma yapmamız lazım. Çünkü biz Doğu Akdeniz'de bir yandan en uzun kıyıya sahip olduğumuzu durmadan yinelerken bir yandan da bunun gereksinimi olan anlaşmaları bir yarı kapalı deniz olan Akdeniz'de yapmıyorsak aslında kendimizde aramamız lazım eksikliği.
Evet.
Bu eksikleri giderdikten sonra işler tıkanırsa tabii ki İskender'in kılıcı, yani silahlı kuvvetlerimiz tıkanıkları aşacak kadar bu bölgede kabiliyetleri, yetenekleri vardır ve sahadadır. İş onlara düşerse umarım düşmez. Onlar gereğini elbette yapacaklardır.